Fenerbahçe mesela çok isimli adamları almıyor. İşte götürdü Lincoln, o daha önce Rize'ye gelen çocuk. Hani Arda'nın yerini alacak diye beni biraz üzen çocuk. Hocanın portföyündeki isimler var, birkaç tane daha var Portekiz'den. Onların hep doğru isimler olduğunu düşünüyorum. Ama bu sezon Fenerbahçe süreklileştirdiği hatalarından aslında bu sezon tam öyle bir isme ihtiyacı var. Santrfor'a bir adam koyacaksın, hiç tartışılmayacak. Herkes diyecek ki ha tamam bu. Şimdi Cuba'ya sen iyi dersin, bu tereddütte kalır, ben kötü derim. Öyle isimler değil. Fenerbahçe hele kimi elinde tutamazsa ki şampiyon olmak istiyorsa kim kalmalı? Trabzonspor nasıl geçen sene Uğurcan'ı istese satardı. Satmadı. Şampiyon olacağız biz bu sene dedi. Şampiyonluk oyununu, şampiyonluk kadrosu kurdu. Fenerbahçe de gerçekten samimi olarak herhalde istiyordur yani. Futbol gerçekleriyle de örtüşen bir samimiyetçe samimiyetleri, o zaman sen kimi bu sene tutacaksın?
Hı hı.
Ne pahalısı? Ali Koç isterse onu tutar. Ya 23 milyon serbest kalma maddesi varmış filan. Çocuk seninle hemhal sürekli. Yani ikna kabiliyeti, yöneticilik biraz da bu tip durumlarda ortaya çıkar. İkna edeceksin, kim kalacak? Bu sezonu şampiyonluk sezonu olarak yaşamak istiyorsan gerçekten. Ha şu vardır, futbol algısı, camianın futbol algısı da bir devinim, dönüşüm, devrimci bir adım göstermiştir. Ya hayır, asıl olan şampiyonluk mücadelesinin içinde olmaktır. Kulübü de batıracak halimiz yok. Doğrusuna geldilerse o zaman da eyvallah derim ama tabii ki o çok romantik bir perspektif olur.
Çok güzel.
Bu arada bugün, buyurun Savaşçı.
Çok güzel, unutma sen de lafını, pardon. Yani çok güzel anlattın ama şöyle bir şey var. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu toplanacak, limitler açıklanacak, transfer limit.
%40 artırıyor diyor yani.
Evet.
Hiç dert değil yani.
Tamam ama şimdi ne kadar dert değil. Ali Bey alır dedik de ama Ali Bey hep alıyor alıyor, nereye kadar alıyor? Bir satması da lazım.
Ya adam şirketlerini
Şimdi Kim Min-jae'nin ayrılmasını kimse inlemez.
sponsor yapıyor işte.
Doğru ama bir dönemde mesela aşırı derecede tazminatlar ödedi mesela. Yani baktığın zaman transferden çok değil mi?
Kim ödemedi ki işte diyorum ya, Volkan'ın üst haberine bak.
Futbolcu olarak da var, teknik adam olarak değil.
Evet.
Hayatının pokerini ödemişti Max Kruse için. Şu anda mesela elde kalan oyuncularla yollar ayrılamıyor. Orada da bir ciddi bir şey var.
Bu arada günün bununla bağlantılı olarak en çok sabah saatlerinden bu yana konuşulan Mesut Özil'in Fenerbahçe'yi takipten çıkması Instagram hesabı üzerinden.
Tam oraya gelecektim. Tam oraya gelecektim. Bu süreç artık bir şekilde sonuçlanması lazım. Ben Mesut Özil'in şu söylediği iddia edilen, gitmiyorum, 2 sene buradayım. 2 sene buradasın. Kadro dışısın. Mesut Özil'in 2 sene Samandıra'da kendi başına fizyoterapist eşliğinde olabilir. Kendi başına bireysel idmanlar olarak 2 sene buna dayanabileceğine ben ihtimal vermiyorum. Mesut Özil gibi bir futbolcunun, bir dünya starının, dünya yıldızının Samandıra'da geleceksin, antrenman yapacaksın, gideceksin.
Niye?
Yani asıl olan
Mobbing mi uygulanır diyorsun?
Hayır.
Fenerbahçe'dir diye açıklama yapıp ondan sonra da Fenerbahçe Instagram hesabı üzerinden takipten çıkması,
Basketbolu takip ediyor. Çok ilginç. Basketbolu takip
belki asıl
Ya o da bir
ediyor, futbol takip ediyor.
olan Fenerbahçe basketbol takımı.
arkadaşlar insanları bunlar yani sana göre değil de bize göre genç adamlar hatalar yapabilirler. Sonuçta Mesut ne istiyor?
Mesut'u buraya bir imza karşılığı bir şeyler vaat ederek getirttin değil mi? Kalktı geldi çocuk yani. İmza attın kurum adına. O da o imzanın karşılığını bekliyor. Ne var bunda?
Selahattin abi o imzanın karşılığını alıyor zaten parasıyla. O imzayı buraya aşkıyla atmadı.
Yani
Fenerbahçe aşkıyla atmadı. Kimse atmadı.
Fark etmez. Neyle atarsa atsın. Ne İmza bu.
Tamam da o imzanın karşılığı para. Kaç para?
Hukuk devletlerinde imzadır belirleyici olan.
Ya tamam da kaç para? Eğer ben kalıp
tamam, o imzanın karşılığını sergilediği performansla ortaya koydu mu?
Ama oynatmıyorsunuz beni diyor. Ne yapayım?
peki ben de şunu söylüyorum.
Oynattığı sürede teknik heyete ya da takıma yaptıkları
Fena değildi istatistikleri.
Eğer
Ya
sadece saha içinde sergilediği performans değil Selahattin abi.
istatistikleri de fena değildi. Yapmayın. Bak şimdi. Ya
Profesyonellik saha dışında yaptıklarınla da bağlantılıdır. Profesyonelce saha dışında yaptıkları sence doğru muydu?
ne yaptı?
İddialar var.
Ya işte iddialar üzerinden karakterleri burada eğer masaya yatırırsak bizim de bir sürü şeyimiz ortaya çıkar ve bu hakkaniyetli olmaz.
o zaman kendisini haklı çıkartmak istiyorsa yapsın bir açıklama. İddialara bir cevap versin o zaman.
Ya iddia ne? Kafe açmış, onlarla uğraşıyor.
Hayır,
Sayın Başkan'a dediğini.
Kafa açılışı. Hocayla yaşadığı, yönetimle yaşadığı, hocayla yaşadığı çok ciddi iddialar var.
onlar değil. Hoca ile yaşadığı diyaloglar.
Arkadaşlar ben tarafı olmadığım hiçbir tartışmada iki insan arasındaki tartışmalarda herhangi biri tarafında durmaktan kendimi sakınırım. Bilemeyiz neler olduğunu içeriğinde ama bu bir profesyonel iş. İmza atmış, karşılığını bekliyor, gayet son derece haklı. Ha Fenerbahçe ne yapabilir? Kardeşim geldik, iyi bir yola çıktık, iyi niyetle çıktık fakat ikimiz için de verimli olmadı. Gel şunu insanca halledelim. Öyle dendi de Mesut reddettiyse tamam o zaman Mesut'u ben de eleştiririm
Şu anda oraya gidiyor işte. Şu anda oraya gidiyor.
Herhalde Fenerbahçe kulübü de görüşüyordur
ama
Şu anda oraya gidiyor.
menajeriyle. Kulüp aramasını,
Selahattin abi diyor ki
Ceyda
kendisine kulüp aramasını söyledi menajerine.
orada değildik, bilmiyoruz. Onu söylemek istiyorum.
peki Selahattin abi şunu kabul, mobbing dedin ya, bak bu
Muhabir arkadaşlarımızın aldığı istihbarat.
Muhabir arkadaşlar da orada değil.
mobbing değil. Selahattin abicim şu anda bu mobbing değil. Ben Fenerbahçe'de kalmak istiyorum diyor. 2 senelik sözleşmesi var. Doğal. Ama Fenerbahçe'de Jorge Jesus Bey, Fenerbahçe Yönetim Kurulu seni istemiyorsa Mesut Özil olarak 2 sene altyapıda gel git yapabilir misin?
Rezerv takımında gidip yapabilir. Niye yapmasın? Eğer onu göze aldıysa yapsın diyorum ben de.
Abi o zaman bu yaşadığı iddia edilenleri Arsene Wenger'e işte yapabilir miydi mesela? Arsenal'de yapabilir miydi? Arsenal'de de mesela bir kadro düşüş süreci oldu. Zaten performansının düşmesinde var.
Ama Arsenal'de parasını aldı. Kadro dışı oldu ama tıkır tıkır yattı
Tamam,
Burada da alacak kalırsa.
parası.
Fenerbahçe'de de alıyor zaten.
Kalacak sadece
Tamam kalma git diyor Fenerbahçe. Yani o ona razı, onu anlıyorum.
o zaman senin dediğin gibi açacak bir o ticaret yapacağı işte ilk baş öyle başlamıştı biliyorsun.
Arsenal'de de benzer bir süreç yaşadı.
Fenerbahçe Galatasaray maçından önce ticari ilişkilerle Sayın Ali Koç'un açıklamalarıyla başladı. Fenerbahçe Galatasaray maçında gol attı.
Evet, kendi malını değersizleştirmeydi.
O zaman sabahleyin antrenman yapacak. Öğleden sonra dükkanına gidecek. Gidebilir varsa böyle bir şey.
Bak şimdi Arsenal örneği veriyorsun ya.
Buna kimse niye gidiyor diyemez. Sözleşme varsa.
Tamam ama Arsenal'de de şey demiyorlar ona. Ya şurada 2 yıllık sözleşme var ama gel şunu 1 milyondan vazgeç de işte anlaşalım demiyor Arsenal. Oradaki futbol iklimi başka. Ben bunu Fenerbahçe kulübünü...
O yüzden Fenerbahçe'de 6 ay zaten ücret almadı Arsenal'den o ücreti aldığı için.
Evet, ben Fenerbahçe yanlış yapıyor demiyorum. Ben diyorum ki ya tarafı olmadığımız, tanığı olmadığımız ilişkiler medyaya yansıyan kadarıyla kimseyi yargılamayalım. Benim derdim o. Bu adam bir söz, hukuk devletinde yaşıyoruz. Bu adam bir imza atmış, onun karşılığını bekliyor. Velev ki Şu anda bir takım bulamadığı için, bulamayacağı için, o parayı kazanamayacağı için kurnazlık yapıyor. Ya öyle diyelim, hadi amiyane tabir olsun. Kurnazlık yapıyor, ben paramı alırım diyor. Biz 2 sene önce bu çocuğu özel uçakla getirirken, belki o zaman başka talepleri de vardı.
Evet.
Biz aldık getirdik, onun da önünü kapattık.
Tabii başka talipler olduğu için mi 7 ay bekledi?
Bilemezsin onu. Oradan parasını alıyordu nasılsa. Onu bilemeyiz. Yani tahminler, varsayımlar üzerinden karakter tahlilleri yapmayalım diyorum.
O zaman kara kutu açılması lazım. Karşılıklı açıklamalar olsun.
Tabii.
Orada Jorge Jesus açıklamasında ben yönetimin almış olduğu karara saygılıyım dedi.
Yönetim çok belli ki...
İmzayı atarken de öncesinde de bu konuşulmuş. Ben mesela affedileceğini bekliyordum.
Tabii, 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 %100.
Ben Jorge Jesus'ta bir şans bulacağını umuyordum.
Ben de.
Çünkü ama Jorge Jesus'un böyle kadro dışı bıraktığı oyuncular da vardır.
Ezcim'de şunu söylüyorum. Bizim bilmemize izin verilen kadarı üzerinden Mesut'u yargılamaya hakkımız yok diyorum. Varsa elinde yönetimin başka şeyler söylesin. Şu haliyle ben Mesut'u suçlayamam.
Benfica'dayken Trabzonspor'a gelen golcü neydi?
Cardozo.
Mesela Cardozo da Jorge Jesus'un elinden geçmiştir. Orada da mesela kadro dışı bıraktı, bir takım sıkıntılar yaşadı. Sonra Trabzon'a geldi, çok mutlu olamadı. Hoca bu konuda eğer
Köksal Baba dövdü onu bir gün. Cardozo'yu o yüzden terk etti şehri. Bizim Köksal Babamız var bu kadar. <laughs> Cardozo'yu bir döv.
yani burada tabii ki bak Mesut Özil'le kimse konuşmuyor.
<laughs>
Hiç şu anda konuşan yok. Bir süre çok konuşuldu. İsmail Hoca, yönetim kurulu, başkan arasında konuşuldu.
Bunda bir yanlışlık yok mu peki? Bir sene önce özel uçaklarla getirip birbirimize Mesut geldi mi, indi, idmana çıktı derken bir yılda bu kadar dönüşüm olur mu?
İlk mi? İlk mi abi? İlk mi bu? Olabiliyor.
Olabiliyorsa o iklimde sorun var. Ben de onu söylüyorum işte. O kadar da değil.
Olabilir.
İnsan bu kadar ucuz değil.
Performans olarak da olabiliyor. İşte yaşantı olarak da olabiliyor. Buranın arkasında özel yaşanmışlıklar var.
İşte onları bilemiyoruz ya Savaş.
Özel yaşanmışlıklar var.
O bir tahmine dönüşüyor.
Ne biliyorsun?
Tahmin üzerinden
Transferinde aracılık eden kişilerle şu anda Fenerbahçe Yönetim Kurulu arasında bazı sıkıntılar olmadığı, hoca arasında.
tamam paylaşsın o zaman kamuoyuyla.
Ben de onu söylüyorum. Bu tip şeylerde paylaşacaksınız.
Evet.
Paylaşmadığınız zaman dedikodu büyüyerek gider.